Herkese merhaba. Bugün size inanılmaz lezzetli, damaklarda böyle çikolata patlaması yapacak bir çikolatalı kek tarifi vermek istiyorum. Hemen malzemelere geçelim. Öncelikle sosunu hazırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sosun soğuk olması lazım. iki su bardağı sütümüzü tenceremize alıyoruz ya da sos tavası varsa onu. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker kullandım ben. iki yemek kaşığı dolu dolu kakaomuzu da koyuyoruz. Ocağımızı alıp karıştırarak e, kaynatacağız. Ama arkadaşlar burada şuna dikkat etmeniz lazım. Öyle kaynaması gerekmiyor. Hafif erittikten sonra bakın bu şekilde ısıttım. Hemen altını kapatıyorum. Çok az hafif kaynatın yoksa yanacaktır bu. Buna çok dikkat edelim. Kenara alalım ve soğumaya bırakalım. Bu arada kekimiz için dört adet yumurtamızı koyalım. Bu arada bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında olmalı. Buna lütfen dikkat edelim. bir su bardağı kadar toz şekerimizi de koyduk. Güzelce köpük köpük olana kadar iyice çırpıyoruz. En az iki üç dakika kadar bembeyaz olacak şekilde çırptık. bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Güzelce yaklaşık on saniye kadar çırpmanız yeterli olacaktır. Bu işlemden sonra arkadaşlar artık çırpma işlemini bırakıyoruz. Her şey elle. bir su bardağı unumuz, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve üç yemek kaşığı dolu dolu kakaomuzu güzelce eliyoruz. Bu arada ben bu aparatı çok seviyorum. Çok kolaylık oluyor. Şimdi spatula yardımıyla tek yönden arkadaşlar karıştırmamız gerekiyor. Bunun amacı yumurtamızı söndürmemek. Ha dersiniz ki benim kolum ağrıyor, bu kadar işlem yapamam. Ee, o zaman çok hafif, en fazla on saniye kadar çırpsanız yeterli olacaktır. İyice bakın köpük köpük oldu. Her yerini güzelce yedirdim. E, güzel yağladığım borcamıma koydum. yüz seksen derece fırınıma vereceğim. Ama bakın burada en alt göze koydum arkadaşlar. Fırının en alt rafına koyuyoruz. Yaklaşık kırk dakika kadar pişirdim. Kontrol olarak kürdan testimi de yaptım. Fırından çıktı. beş dakika bekletmemiz gerekiyor burada kekimizi. beş dakika bekledik. İlk sıcağını attıktan sonra istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Siz nasıl uygun görüyorsanız. Ee, ben sosunu iyice çeksin diye her yerine delikler e, koydum. Siz de istediğiniz kadar delebilirsiniz. Güzelce sosunu çekecektir. Burada sosunu istediğiniz gibi gezdirin. Bu arada şey düşünmeyin ya, acaba sosu fazla mı gelecek? Kesinlikle fazla gelmeyecek. Bütün sosu koymayı unutmayın. Ben bunu bir arkadaşımın doğum günü için yapmıştım. Ee, çok bekletemedim bu arada, onu direkt götürdüm ama siz en az üç dört saat ya da bir gece kadar bekletirseniz inanın bambaşka bir lezzet oluyor. Bu şekilde çek, yani soğuduktan sonra üzerini çilekle ve bu şekilde Hindistan ceviziyle süsledim. Yani öyle bir çekmiş ki sosunu size anlatamam. Tam bir çikolata patlaması olmuş. Şöyle göstereyim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.